Bir bu karıya bak be. Of, annen terörist mi bomba gibi kız doğurmuş be.
O nasıl laf atmaktır amına koyayım ya?
Aşkım ne yaptın, geliyor musun? Ha, Merve ile beraber mi geliyorsunuz?
Merve mi? Karı sesi mi lan o? Nefes alıyorsun nefes. Memesi var mıymış memesi?
Yuh!
Yok muymuş? Olsun.
Aklınız varsa beni burada öldürün oğlum dedim. Adamlara bir mantıklı geldi. Bir dövüyorlar. Dedim abi durun, hayat böyle de güzel. Oğlum siz hayırdır lan?
Polis abi onlar.
Tırnağımızı da mı kesemeyeceğiz ya? Allah Allah ya. Beni de işte ne doktorlar ne mühendisler istedi de. Babam dedi ki manyak mısınız oğlum, erkek adamı niye istiyorsunuz dedi. Birine böyle bir koydu. Merve gelmeyin hayatım, bugün ev müsait değil.
Ya gelsinler gelsinler.
Gelmeyin, mevcut var evde, gelmeyin.
Selamun aleyküm Fatma. Sevgilim olur musun lan? Hı? <laughs> Benim kriterlerim var ama canım. Yakışıklı, sempatik, maddi durumu yerinde ve benimle ilgilenecek bir erkek arıyorum. Öyle mi? O zaman öyle bir erkek bulursan bana da haber ver. Beni de siksin.
Ah, siktir Allah amına.
Hey kurt, babamı kim öldürdü? Hain Kostok. Ananı sikeceğim oğlum senin, bir yakalayayım.
Ya birader işte devam çalışmalara. Sökül lan paraları, sökül. Buyur canım. Her şey para değil abi. Her şey para değil.
Yavşağa bak ya.
Üf, arabaya bak be. Ulan böyle bir arabam olsun cümle alem beni siksin, sesimi çıkarmam amına koyayım be. Aman Allah'ım, hayallerim gerçek oldu. Artık araba benim.
Soyun amına koyayım.
Ne zaman başlıyoruz? Vazgeçtim. Resimdeki sanatçı İzzet Altınmeşe. Amına koyayım böyle bulmacanın ya. Bilim adamlarının yaptığı son açıklamaya göre artık erkekler de hamile kalabiliyormuş. Ananı sikeyim.
Oğlum nereye gidiyorsun?
Kendimi sikeceğim, kız çocuk istiyorum ben.
Mecnun'a sormuşlar, övdüğün Leyla o kadar da güzel değilmiş oysa.
Kanka sorma ya, yokluktayken çok güzel gözüküyordu da. Ben de şimdi farkına vardım. Ayrıldım zaten aşağı. Dedim ki onlara, sizin dedim kemiklerinizi kırarım dedim.
Kemiklerinizin içindeki sıvıları boşaltırım dedim. Dedim bunu yani. Yabancılar çok geniş insanlar abi. Çocuk babasına hey Jack nasılsın dostum diyor. Ben babama ne haber lan Charlie desem ne diyorsun lan sen amcık deyip çaydanlıkla döver beni, yemin ediyorum ya.
Abi dilenci değilim ama varsa bir çorba parası be abi.
Tabii kardeşim buyur.
Allah razı olsun abi.
Lan! Harbiden de dilenci değilmiş, polis arayın bari.
Abi bir dakika telefonunu kullanabilir miyim?
Buyur kardeşim. Lan! Ne lanet vermiş ya, sikmeseler bari.
Şu an üzerinde ne var? Boş. Gönder. Ulan manitasızlık da ne zormuş ya. Yalarım.
<laughs> Gerizekalı, tabii ki de yeni sevgilim Berkecan var. Dur sana da bir resmimizi çekip atayım. Hıy. O K K I B S I G B B. Serhat sopayı ver, geliyorlar oğlum.
Abi yalnız çok kalabalıklar.
Serhat özür dilerim Serhat. Abimi şerefsiz yaptım. Arkadaşlar merhaba. İyi kötü günlerimiz oldu. Güldük, eğlendik. Acaba hanginiz babama gidip amca o nasıl çocuk yapmaktır ya dedi.
Alo, ne yapıyormuş benim medarım, hayatım, maksadım, gül endamım, bir nevi goncam.
I fuck you mother result. Arama lan beni bir daha amına kodum. Ey ruh, geldiysen 3 kere vur. Ne bakıyorsun oğlum, adam müzisyendi lan.
Baba baba ben arabayı buldum.
Canın sağ olsun oğlum, sende bir şey var mı?
Yok baba.
Merve hastaneye gel. Gel buraya amına kodumu çocuğu.
Bağırma baba vurma.
Pedere dedim ki ben bu Merve'yi seviyorum dedim, vurdum kapıyı çıktım.
Sikerim ver seni de.
Baba vurma baba baba.
Kaç yıldır içiyorsun amca?
25 yıldır evladım. Sesim böyle oldu içmekten.
Be yapsana.
Aa düzeldi ya la.
Ya.
Abi ben size hak veriyorum. Gerçekten çok güzel dövdünüz. Ama o ödü basma fikri kimindi? Hakikaten o hangi? Gel. Abim, abicim öpeceğim. Gel Allah'ını seversen gel ya abi. Beyler bak, bu dövüş kulübünün birinci kuralı herkes aidatını getirecek. İkinci kuralı getirmeyenin...
Bunu böyle komple... La oğlum bana mı dedin lan amına koydum. La oğlum dayak yemek ne kadar zevkli bir şey ya. Bebeleri o kadar atar yaptım. Bebeler iyi demiş ya. La vallahi iyi dövdüler ha.
Abi bizi geçenlerde bir dövdüler var ya, of.
O da bir şey mi oğlum, bizi inşaata soktular çatır çatır çatır.
Abi ben ne?
Ne dedim ben amına koyayım ya? Kardeş telefona bir baktım 69 cevapsız arama. Aşkım hayırdır, acil bir şeyim var, toplantıdaydım dedim. Toplantıdaysan nasıl yazıyorsun gerizekalı dedi. Nasıl delirdim? Yanına bir gidersin elektrikli süpürgenin sapıyla dövdüm. Ayrıldık. Ya kızım 2 aylık hamilesin de bana şimdi mi söylüyorsun? Ha benden değil mi? Bir saniye, ne demek lan benden değil? Oğlum ne demek sevgililer gününde sevgilime araba alacağım? Çıtayı neden yükseltiyorsun şerefsiz? Sonra ben diyorum neden yalnızım? Garson bey bakar mısınız? Yemeğimden kıl çıktı ya. Kimin saçı o? Neyse siktir et, bakma. Ben kötü bir adam değilim ki. Tamam sigara, uyuşturucu, alkol, kumar, kavga hepsi. Tamam biraz daha normalim ama bu benim kötü olduğum anlamına gelmez ki. Abi Merve benden nasıl ayrılır ya?
2 saniye delikanlı ol lan.
Başka çocukla duşa girmiş. Ya aşkım seni çok seviyorum ya.
Ben ölürsem de beni sevmeye devam edecek misin?
Niye bizi mutsuz etmeye çalışıyorsun ha? Ne kodum?
Sigara çok zararlı, bırakmak lazım.
10 yaşında başladım, bırakamıyorum.
9 yaşında başladım.
Ben içki de içiyordum.
Ben madde de kullanıyordum.
Ben kavgaya giriyordum amına kodumu.
Allah Allah. Böyle yakışıklı çocuk bırakılır mı lan?
Kaybettin yakışıklı çocuğa son kez bir bak istedik.
Kızınız vajina bölgesine darbe almış. Anlamadım doktor bey. Yani kızınız artık bakire değil. Gene anlamadım. Amca kızına çakmışlar, anladın?
Buradan beni takip eden bütün erkeklere 4 tane öneri sunuyorum. 1. Espritüel nüktedan bir kadın bulun. 2. Yatakta sizinle aşk ile sevişen bir kadın bulun. 3. Ev işlerinden anlayan hamarat bir kadın bulun. Ve bu saydığım 3 kadın birbirini kesinlikle tanımasın. Şaka lan şaka. Siz ilk önce nefes alan bir karşı cins bulun. Ondan sonra bunları yaparsınız. Sigara içersen kendine zarar verirsin. Hem çok yanlış. Sigara mı içiyorsun sen? Ha? Kendi paranla içiyorsun.
Ulan karıya bak be.
Ulan anana babana helal olsun be. Bravo. Müthiş takım çalışması, bravo.
İbo karıya bak be.
Ah siktir lan. Oo, kuru dallara can veren yüce Rabbim sen neler yanıtıyorsun. O nasıl göt ananı sikeyim ya.
Taş yok mu taş amına kodum.
Taş yok mu? Siktir vurmayın.
Oğlum kız ayrıldı ya.
Oğlum senden iyisini mi bulur? Geçmiş olsun kanka, ne diyeyim ya. Yapacak bir şey yok. Aşkım ne zaman buluşacağız ya? Çok özledim ben seni.
Bebeğim.
Yurt beni bebeğim, hadi. Hadi. Hadi olsun beni.
Canım.
Hadi. Hadi. Oğlum.
Yapma.
Bebeğim.
Naz yapma.
Aşkım sonra arayacağım ben seni aşkım. Bebeğim.
İbo karıya bak be.
Ah siktir, o nasıl göt lan, onun taşıma ruhsatı var mı oğlum lan? Sen kime lan?
İbo karıya bak be.
O nasıl göt ananı sikeyim, sandalyen olayım, gel bana otur be. Yalarım.
Ay siktir git lan buradan.
Babacım.
Oğlum.
Baba ben bir sene daha okumaya hak kazandım.
Oğlum ay siktir git lan buradan. Bırak lan.
Baba, öğretmenler beni çok sevmiş de bir sene daha sınıfta bizimle beraber ol diyorlar.
Ne dediğini duyamadım evladım.
Bir sene daha bizimle beraber kalır mısın, seni çok sevdik oğlum diyorlar.
Sen yine mi sınıfta kaldın lan? Haysiyetsiz. Terk et lan beni.
Baba!
Ne bağırıyorsun lan puşt?
Hoca beni saldı. Al dedi başını dedi, git dedi.
Nereye saldın? Nasıl saldın? Karnı nerede lan?
Ona bile gerek duymadı. Kaldım falan dedi ama ben anlamadım.
Nasıl yani? Nasıl aldın lan?
Böyle bildiğin kaldım. Bir daha gelme dedi.
Oğlum benim sıkma canını.
Babana söyle, hatta aldırabiliyorsa aldırsın seni dedi. Baba.
Sıkma sen canını yavrum. Senin avradını ben.
Baba, baba, duydun mu?
Ne oldu lan?
Yönetmelik yeni bir karar çıkarmış.
Ne kararı? Okula mı ilgili?
Evet, okulla ilgili artık lise 5 yıl olmuş.
Sınıfta mı kaldı lan?
Hayır baba, lise 5 yıl olmuş yeminle.
Seni siktirin bir daha bak.
Acaba benim videolarımı izleyen kızlar arasında İbo bana bakmaz diyen var mıdır lan?
He he. Ben de öyle diyordum amına koyayım. Bir siktir git. Ne yapsınlar seni şu tipine baksana.
Haklısın kanka, bence de demezler ya.
Oğlum beni nasıl terk eder lan?
Oğlum üzülme, sana kız mı yok ya?
Var mı lan?
Oğlum sen ne kadar haysiyetsiz bir adamsın ya.
Baba, baba, ben nasıl dünyaya geldim? He?
Vallahi yavrum, annen de bizim çocuğumuz olmuyordu. Doktora gittik. Doktor annen sikti ne yaptı bilmiyorum. Sen oldun.
Çocuğun aklını karıştırma Rıfkı. Tüp bebeksin yavrum sen.
Oley!
Ey ruh!
Ey ruh, geldiysen kendini göster.
Abi oturmaya mı geldik be amcık? Çal bakalım oynak bir şeyler oradan bir oynayalım be.
Bak piçe bak, bir de biz. Biz nerede hata yaptık ya?
Bilmiyorum. Atımı parçalayamam.
Radyatör koymuşlar ya la bunun içine bildiğin.
La bu ne işe yarıyor?
Bunu alabilir misin lan?
Hasik la yavşak.
Hanginiz cenabet lan, doğru söyleyin.
Töre kararını verdi. Namusumuzu sen temizleyeceksin.
Ben bunu götüme sokunca namusumuz temizlenecek öyle mi?
Evet.
Biz nereliyiz ya?
Himalaya.
Bakar mısınız? Çakmağınızı bir dakika kullanabilir miyim?
Tabii buyurun.
Teşekkür ederim.
Bir şey diyeyim.
Çakmağı versene lan ibiş.
Allah yarram.
Bak bir şeye ihtiyacın olursa manevi manevi yanındayım.
Maddi manevi olmasın kardeşim. Anladım, para yok.
Evet.
Olsun.
Tabii tabii, görüşürüz. Bay bay.
Göte bak, göte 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 göte. Döndü bak, döndü.
Bir karıya bak be. Sus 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 sus, bu göte saygı duruşunda durulur.
Selamun aleyküm. Baba! Dur! Oğlum! Bıraksana lan pezevengin oğlu! Annem varken neden böyle bir şey yaptın baba? Senden bir tane daha olmasını kabullenemezdim. Oğlum bak bak sen bizi buraya canlı müzik diye getirmedin mi? Şu yan masa canlı müziğe mi benziyor? Çağır garsonu. Bir kalem bir peçete getirsin. İstek pozisyon söyleyeceğim. Bu neden? Ver ver en kötüsü şu peçeteyi garsona ver. Yan masanın ikramı desin. Onlar anlar. Araba hastalığına yakalandığımı tuvalete bile arabasız gidemediğimde anladım. Artık arabasız hareket edemiyordum. Hayatım direksiyona bağlı dört kapı arasında geçiyor. Oysa ki iki adım yürüyebilmek için neler vermezdim. Araba pişmanlıktır.
Alo. Yine mi sen ya? Al şununla konuş.
Alo, sen kimi rahatsız ediyorsun lan göt?
Bir dakika bir dakika. Alo, senin amına koyarım tamam mı gerizekalı?
Sabaha dahi rezil ettin bizi amına koyayım.
Bak Ahmet güzel kardeşim. Benim bu hayatta sevmediğim tek şey benden izinsiz bir şekilde eşyalarımın kullanılması. Evden kovuldun geldin dedin ki İbo abi eşimle aramı düzeltene kadar evinde kalabilir miyim? Ben de ayıpsın kardeşim, ev senin, istediğin kadar kalabilirsin dedim. Ama sen bana sormadan benim dudak parlatıcımı nasıl kullanıyorsun ya? Ben gratis ona bir ton para verdim. Çok kötü papaz olacağız kardeşim, ayıktırayım. Arkadaşım ben 3 tane üniversite bitirdim. Bir daha beni ararsanız sizi savcılığa vereceğim.
İyi akşamlar İbrahim Bey. Yurt içi kargodan arıyoruz. Adınıza kargo var. İçeriğinde kök yazıyor.
Ne kökü ya?
Yarrağımın kökü. Ya.
Uzun çabalar sonucu artık buldum. Atom parçalanabilir.
Bunlar elektrikli alet tabi. Su koyarsan bozulur.
Bana dersen trilyonum var yersen.
Neymiş efendim, kötü alışkanlıklarımla övünüyormuşum. Solumda maddeler, sağımda kahpeler. Kusura bakma matmazel. Burada herkes müptezel. Dinozor mu lan o?
Acaba çalışmadan para kazanmak nasıl olurdu? Kader, peder, kayınpeder, evlat. Kader beni mahvetti, peder evi terk etti. En güzeli annem zengin bir kız var diyordu. Görücü usulü onunla evleneyim. Açsana şu yüzünü. Adın neydi senin?
Faruk.
Seyranım, tesadüfü müstesnam. Niyetim acizaneyi taciz etmek değil, bilhassa efkar-ı hümumiyette aile bacası tüttürmektir. Zevci izdivacınıza talibim. Benim sevgilim var. Armudun da sapı var ama kopartarak yiyoruz, anladın?
Nasrettin Hoca bir gün bir koca ordu ve bir çiftli cigarayla gitmiş gölün kenarına. Bir çekmiş, iki çekmiş. Manzehir girmiş kafaya. Derken kaşık kaşık gölü mayalamaya başlamış. O esnada göl ete kemiğe bürünmüş. Demiş ki hoca demiş hoca. Ah yavaş yerimi söktün.
Kim koydu lan bu amına kodumu arabasını?
Ben koydum kardeş, hayırdır?
Bu arabayı buradan kaldıranın amına koyarım. Hanginiz getirdi? Dövmeyeceğim. Hanginiz getirdi? Kim getirdi bunu? Sen mi getirdin? Bekle bekle bak, emanet nasıl bir şey ben sana yakından göstereceğim. Kaçma amına kodumu. Onlarda. Herkül'ün ve Zeus'un kanı üzerimdedir. Canınızı alacağım. Bizde. Arkadaşlar alt sokakta geliyor. Şimdi ne yapacağım?
Aa kurbağa. Sen ne kadar tatlı bir şeysin öyle ama yerim seni ben. Kurbağa prens. Hı, ben daha yakışıklısını bekliyordum.
Biraz önce yokluktan kurbağayı öptün. Hala diyor ki ben de o yakışıklısını bekliyordum. Bok. Tabi oğlum, erkek dediğin sert olacak. Yumruğu masaya vurduğu gibi istediğini yaptırtacak aga.
Ne saçmalıyorsun İbo sen?
Aşkım. Aşkım yumruğu masaya vurabilir miyim?
Hayır. O telefonu kapat da görüşeceğiz biz seninle.
Peki aşkım. Aga benim acil işim çıktı da kapatmam lazım. Aşkım neden böyle yapıyorsun? Arkadaşla konuşuyordum. Rezil ettim beni. Oğlum bu kokeinin hiç kafası yok ya. Ay Montana. Sorry Montana. Oğlum alın şu ejderhayı şuradan ya. Aşkım bir ömür boyu mutlu mesut yaşayalım.
Mesut kim hayvan? Şimdi de gay mi oldun?
Cama vuran her damlada seni hatırlıyorum sevgilim.
Damla kim gerizekalı? Başka kızlarla da mı konuşuyorsun sen?
Ne? Hasret yanar geceleri ah sensiz. Gönder. Aha o da sesli cevap attı.
Tabii canım, sen hasretle hasretle yan. Allah belanı versin senin. Puh.
Ne? Sana güzel söz söyleyen de kabahat. Bu şarkıyı çok seviyorum. Kıza da yollayayım bari ya. Kaydı aç. Evet. Eşarbını yan bağlama.
Ne yazmış?
Her şeyime karış zaten sen geri zekalı. Onu da mı sana soracağım?
Sana ses kaydı atan da kapat amına kodum. Kadın dediğin İstanbul gibi olmalı.
Hani şimdi İstanbul'a giren çıkan da belli değil yani.
Sana bir şey diyen de kabahat zaten amına koyayım ya. Ben kime ne anlatayım ki?
Gel. Gel gelmeyenleri ölsün.
Hayat bir filmse, bacını sikeyim gülümse.
Neden başladın?
Sıkıntıdan 11 yaşındaydım.
11 yaşında ne sıkıntısı amına koyayım? Topun inşaatına mı kaçtı? İnsançılar seni devirdi mi? Ne oldu?
Olmadı.
<laughs> Ama daha iyi aslında.
Ana. Kanka kız ayrıldı ya.
Niye oğlum?
Çok çirkinmişim.
Yok be oğlum.
Kız haklı ya. <laughs>
Bence de haklı anasını satayım. Harbi haklı yani.
Öğrendim aga, Merve sert erkeklerden hoşlanıyormuş.
Yok be oğlum, o kibar erkeklerden hoşlanıyor.
Nasıl yani? Ben kadın ruhundan çok iyi anlarım. Oğlum ben 14 senedir çocuğumu göremiyorum ya.
Neden abi neden?
Çocuğum yok benim.
Ha?
Oğlum ben babamın cenazesine gidemedim ya.
Neden abi neden?
Yaşıyor la adam, nasıl gideyim?
Olsun, o senin baban, gideceksin. Ha?
Oğlum biz bir daha bir şey yiyip içmeyelim ya vallahi. Ne yapıyoruz biz ya?
Harbi lan.
Efendi ol oğlum. Efendilik adamı her zaman kazandırır. Bak yüzüklerin efendisine, mesele yüzükte mi?
Hayır değil abi.
Mesele efendilikte.
Yani?
Efendi ol oğlum işte ya, ne eksik?
Vereceğin nasihata sokayım ben seni.
Nasihat işte ama. Abi tarihi eser reklamı çekemem, yasal değil, yanarız. Heykelle mi ödeme yapacağım? Az dursana abi ya. Bir ceza hukukuna baksana Google'dan. Kaç sene yiyoruz, değer mi diye. Ha buradayım burada. Ha. Abicim hayır hayır hayır. Ben o kadınla çalışmam dedim, çalışmam. Ben lafımı yiyecek biri değilim. Bu dünyada hiçbir paraya 100 bin liraya mı? 100 bin lira mı verecekmiş reklama ya? 100 bin lira mı reklamın bütçesi? Ben o parayı çocuğumun cebine uyuşturucu koyar polis ararım ya. Hiç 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 hiç. Sen direkt beni yaz ya. Evet evet evet. Çekeriz. Yaz.
Do my thing, thing, ain't nothing wrong, ain't nothing wrong. Shake, shake my, show, show my thong, thong. Do my thing, thing.
Yok mu hayatı sevdiren? E canım sen de jantilen.
Aga İzmir'e bir girişimiz vardı. Bir de çıkışımız. Çalıştık, para kazandık.
Evleneceğim. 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 Evleneceğim.
Hey Siri, sence ben nasıl biriyim? Anlatsana biraz beni ya.
Sen yakışıklı, sempatik, tatlı ve iyi bir çocuksun.
Ya canımsın Siri, yerim seni ben.
Şaka şaka, orospu çocuğu tipini sikeyim senin ben.
Şekerli bir sakız gibiydin benim hayatımda. Çiğnerken de yorulmuştum aslında. Önce tadın kaçtı, sonra cıvıdın. En sonunda seni tükürüp fırlattım. Kim bilir kimin ayağına yapıştın.
Korktun mu?
ATM'lerin bile ayırt edemediği sahte para bastım ben. Merkez Bankası'na gönderdim. Adıma plaket yapıp verirler sanıyordum. 4 yıl hapis verdiler.
Almasaydın.
Öyle oluyor mu ya? Yok yok. Olmaz. Hayırdır la, dik dik bize mi bakıyorsunuz lan siz? Aaaa! Anne! Arkadaşınız psikopat galiba. Allah! Kız senin seviyene inmem diyor.
Zaten aşağıdan yukarı inilmez yaz.
Aynen.
Boss ass bitch, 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 bitch. I'm a boss ass bitch.
Bırak kanka ya, çocuk çocuk işler yapıyorsun ya.
Canım ya, fark ettim ki laf yetiştirmekten kendini yetiştirememişsin sen ya.
Hoş geldiniz efendim, ne alırsınız?
Şaşırt beni.
Şimdi size gecenin bir vakti karşınıza bıçaklı adam çıksa ne yapacağınızı söylemeyeceğim, direkt göstereceğim.
Aşk nedir? Aşk birbirini taşıyabilmektir.
Hop! Attı attı, kaç attı?
Bir. Bilemedin iki.
Aşkım ya sen hep böyle yapıyorsun.
Aşk nedir? Aşk aynı eşyaları birlikte kullanmaktır.
Aşkım hadi ya, artık sıra bana gelsin ya.
Ya dur 2 dakika ya, alıyoruz işte. Öf. Kolay değil yani bunları da almak. 3 günden beri büyütüyoruz.
Öf.
Öf tabii ya. Kolay değil aşk.
Aşk nedir? Aşk fedakarlıktır.
Oha aşkım ya.
Hadi gir la, gir gir gir. Önce sen gir.
Yok, ben sıçacağım.
Hadi gir gir, önce sen gir.
İyi ben sıçayım lan.
Hayır sıç sıç, önce sen sıç. Hadi aşkım. Gir. Kral borç ne kadar bizim ya?
10 lira abi.
Oğlum al şunu ya.
Ya ne parası, salak saçma konuşma kanka ya, ne parası ya.
İbo şuradaki kızın dikkatini çeksene. Çok güzel.
Beni saran, beni yakan başka biri var.
Lan o şarkı öyle mi söylenir oğlum?
Nasıl söylenir lan? Çok biliyorsan söylesene.
Neyi dinle o zaman.
Seni saran, beni yakan başka biri var. Ah, İnanamam, buna dayanamam. Gitme yanımda kal.
Oldu mu? İşte böyle söylenir bu şarkı kardeşim.
Hazır mısın? 1, 2, 3, başla. Normal poz. Hayır. Şirin pozu. Hayır. Seksi poz. Hayır. Kabadayı pozu. Hayır. Kerimcan Durmaz pozu. Ay hayır.
Utanma canım, sıkılma canım. Bana beni sevdiğini söyle.
Ya kısar mısın? Rahatsız oluyorlar ya. Ya bunların yanında sigara içmesene ya. Yo. Ya ne bağırıyorsun, uyanacaklar ya.
Ne yapıyorsun oğlum dedim. Abi dedi sen bizi bitirdin dedi ya. La oğlum karı var yanında yapmayın falan filan dedim. Yok baba, herkes türkü bara bağladı ondan sonra ya.